Assassin's Creed Syndicate bok gibi oyun değil. Assassin's Creed Syndicate gayet iyi bir oyun bu arada. Yani Si- Syndicate'ı birçoğunuz oynamadı. Syndicate çok çok iyi bir oyun. Syndicate tam ne biliyor musunuz? Hani siz şey diyorsunuz ya abi, modern A C iki olsa nasıl olurdu? Al abi Syndicate. Syndicate o direkt. Çok iyiydi Syndicate. Tabi gelir gelir. Kesinlikle indirim geliyor abi. A C tier list. Oy. Varsa yapayım hemen. Burada her oyun var mı? Var. Em, hemen bir dakika. En önemli oyunu koyalım yerine. Okey. Gold seviyesine bunu koyarım. Bunu buraya koyarım. Ee, Valhalla'yı okey'e koyarım. Brotherhood'u buraya koyarım. Revelations'ı buraya koyarım. Rogue'u buraya koyarım. Black Flag'i buraya koyarım. Liberation meh. Yani Origins good. Unity meh. Kötü çıkmasaydı değişirim. Böyle bu. Kamera. Gerek yok, daha sürpriz oldu işte. Bir de Mirage yok ama Mirage'ı da o kadar yukarıya bir yere koymam. Bu. Mirage şey olarak yok. Mirage'ı nereye koyarım? Okey'e koyarım Mirage'ı. Hatta Meh'e bile gidebilirim. Unity good değil abi. Ben Unity oynadığım zaman bok gibiydi. Black Flag hak ettiği yerde değil. Black Flag hak ettiği yerde. Valhalla niye o kadar düşük? Valhalla benim ilk tek bitiremediğim Assassin's Creed oyun yüzde yüz. Neden bilmiyorum bu. Hani tam spesifik şu yüzden diyemem. Ben çok sıkıldım abi Valhalla nedense. Dayanamadım. Yani ve tam tersine beğenmeyi beklerim. Ama ya çünkü Odyssey'de istediğim, Odyssey'de hani laf çaktığım her şeyi düzeltmişlerdi. Ama ona rağmen hikayeden belki. Hikaye tutmadı belki beni. Unity ben çıktığı zaman oynadım, ona göre yorum yapıyorum. O yüzden çık önce Valhalla oynasan tam tersi olurdu. Belki ama oynamadım o şekilde. A C bire karşı neye bu kadar şeysin? Çünkü A C biri oynadım ben. O yüzden böyleyim. A C biri zaman yani oynayan herhangi birisi, gerçekten bitiren herhangi birisi övemez. Yani gözü olup A C biri övebilen insan çıkmaz açıkçası. Ha, A C üç benle alakalı bu arada. O- onu söyleyeyim. Ee, üç bence şey değil ama üç benle alakalı. Ben üçün karakteri yüzünden sevmiyorum. Karakteri o kadar tilt etti ki beni, ben oyundan keyif alamadım. Hani inanılmaz iğrendim. Dayanamadım yani gerçekten. Yani karton koysan daha mantıklı olurdu. P S P A C'sini oynadım. Syndicate Unity arasında neden bu kadar fark var? Çünkü Unity çıktığında ben oynadım. Unity çalışmıyordu ben oynarken. Geriye de dönmedim. Ha, oyunu çıktığında ben bitirdim. yüzde yüz dedim. A- a- ama yani şu andaki halini bilmiyorum. Öğrenmek de istemiyorum açıkçası. Bitirdim zaten. Ne olmuş bu?
İyi basmış. Sana şey lazım. Bak sprey lazım. Sprey şey pıs pıs lazım. Çok güzel olur. Air, Air, Airbrush da çok güzel olur. Güzel basmış bu arada. Ama Z aksiste bir zıçma var. Sevmediğiniz oyunu nasıl bitirip izleyebiliyorsun? iki saatte kapatıyorum. Abi sevmediğim bir oyun değil işte Unity. Unity hala bence koşturma a- şey olarak, bu parkur olarak en iyisi. Daha iyisi de gelmedi. Ama oyun o kadar kötüydü ki <laughs> çıkışında. Yani tam böyle keyif almaya çalışıyorsun. Alıyorsun. Acayip güzel bozuluyor. Bu bozuluyor oyun yani. Direkt insta patlıyor. O çok kötü bir tat bırakıyor. Bu arada geçenlerde hepsindeki daha fazla bug vardı. Ustam yani Allah çarpar yemin ediyorum. Bak bir saniye. Allah çarpar yani. Al bak çıkış gününden dokuz sene önceden videoya getirdim. Kendi videom anasını satayım. Bak nasıl kasıyor zaten. Bak ölümüne kasıyor. Konsolda bak bu. Arşivden çıkardım. Fixlemediler bu arada Unity'yi. Hiç, hiç öyle fixlemediler yani. Bak bak kasmaya bak. Yukarı aşağı gittiğimde kasıyor abi. Yani kasmayı fixlemiş olabilirler ama kasma değil de asıl bug'lar. Göstereceğim şimdi. Ne oluyordu burada? Aa bak oyuna bak. Bitti. Kapandı. <laughs> Mannequin Challenge yapmaya başladı. Oğlum grafikler çok güzel diyorum ya. Unity Assassin's Creed'i ayrı bir seviye taşıyabilecek bir oyundu. Çok iyi bir oyundu. Fikir çok iyiydi. Co-op oynama çok akıllıcaydı. Görselleri inanılmazdı. Parkur yaptıklarının en iyisiydi ve Fransa şey döneminde yapılmıştı. Ama yani o yüzden burada Unity. Mehde. Çok üzücüydü ya. Yani bu, bu oyun gerçekten. Bir altı ay bekleyip çıkarsa bug'larını da silip olurdu. Bilmiyorum. Hiç, hiç fikrim yok. Unity'de çok şey yediler abi. Unity bayağı ya iyi yediler. Afiyet olsun yani. Evet, Unity için ayrı bir kategori Wasted olması lazım. Ondan sonra A C iki indirip yeni seriye basacağım. A C iki mi? Ben denedim remaster'ı çıkınca. O, o kadar yani eski keyfi almıyorsun. Ben alamadım.
Evet. Yani çok şey geliyor biraz. Düz geliyor. Hiç oynamadıysan A C iki kesinlikle oyna. Çok keyifli olur. Tekrar oynadığında hikayeyi de bildiğin için etkilenmiyorsun hiçbir şeyden. Dur geliyorum. Düt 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 geldim. Syndicate oynayın ya, Syndicate güzel. Origin ve Syndicate oynadım, bir de A C bir oynamaya çalıştım. Bu A C bir oynayamazsın. A C bir çok kötü oğlum. A C bir yani A C bir kötü bir oyun. Yani gerçekten A C bir kötü bir oyun. Ki A C bir tam şey bir oyun. Ee, teme, yani görüyorsun abi, fikir olarak çok güzel. Hani bakıyorsun abi, fikir çok güzel, anlıyorsun ne yapmak istediklerini. Zaten ikide bambe deyip koyuyorlar çocuğu. Yani ikiyi zaten e, temeli görüyorsun orada mesela. Temeli görüyorsun, evet güzel bir şey var burada diyorsun. Adamlar onun üzerine ikiyi çıkartıyorlar. Bam diye koyuyorlar yani. Ve çok iyi. iki de yani hala tadı aklımda. Black Flag daha üstü olmalı. Katılmıyorum. Assassin's Creed oyunu olarak Black Flag iyi bir oyun değil. Oyun olarak keyifli bir oyun Assassin's Creed. Neymiş bu P C?